Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi de 3-4-5 yayınları AYT deneme serimize 6. denemenin çözümleriyle devam edelim. Birinci soruda ABCD pozitif tam sayılar olmak üzere bize iki tane eşitlik verilmiş ve bu toplamın sonucu nedir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle 13'ün asal bir sayı olduğunu biliyoruz ve ikisinin çarpımı 13 olacaksa bu sayılardan biri 1, biri 13 olmak zorundadır. A'nın 13, A eksi B'nin ise 1 olduğunu çıkarabilmiş oluruz. O zaman A eşittir 13 olduğu durumda 13 eksi B eşittir 1'i verecekse buradan B değeri de eşittir 12 olarak gelmiş olur. Şimdi aynı şekilde B'nin 12 olduğunu biliyoruz. Burada ikisinin çarpımı yine 17 asal sayısını verecekse demek ki 12 artı pozitif bir sayı burası 17, D ise 1 olmak zorunda. Hemen D eşittir 1'dir diyelim. 12 artı 5 eşittir 17 olacağına göre buradan C'yi de eşittir 5 olarak bulmuş oluruz. Şimdi soru bize A artı B, yani bu ikisini topladığımızda 25 eksi C eksi D'yi sorduğuna göre buradan da eksi 6 gelmiş olur. Eşittir cevabımız 19 olarak gelmiş olur. İkinci soruda bunların kareleri birbirine eşitse bu tabandaki sayılar yani A artı B eşittir A eksi 2B olabilir veya A artı B eşittir buradaki sayının eksilisi olabilir diyebiliriz. Hemen buradaki eşitsizliği çözersek buradan 3B eşittir 0 gelirken B eşittir 0 olacaktır. Fakat bize B 0'a eşit değildir dediği için bu eşitlik sağlanamamış oldu. Hemen ikinciye geçersek buradan 2A eşittir. B'yi de diğer tarafa attığımızda B olarak gelir. B gördüğümüz yere de burada 2A koyarsak A bölü 2A artı yine burada 2A koyduğumuzda 2A bölü A. Hemen A'ları götürelim, yani 1 bölü 2 artı 2'den payda eşitlersek 4 1 daha cevabımız 5 bölü 2 olarak gelmiş olur. Üçüncü soruda A kümesinin elemanlarının tümü her biri farklı bir kutuya gelecek şekilde yerleştirildiğinde K bir tam sayı olduğuna göre A kaçtır diye sorulmuş. Hemen buradaki farklarının 4K olduğundan gidersek buradaki hangi iki sayıyı aldığımızda farkları 4 veya 4'ün katı olabilir diye baktığımızda burada farkları 4 olabilir 6 ve 2 alındığında veya 9 1 alındığında farkları 8 olabilir diyebiliriz. Şimdi eğer bunların farkı 4 olacaksa K sayısının 1 olması gerekir. Yani o zaman 4'ün olduğu durumda buradaki sayı 6 eksi 2 eşittir 4'ü sağlayacaktır. K'nın 1 olduğu durumda çarpımları 3'ü verecekse ancak 3 çarpı 1 eşittir 3 olacaktır. K'nın 1 olduğu durumda toplamları 5 olan bu sayılar hariç, yani 1, 2, 6 ve 3 sayıları hariç toplamları 5 olan başka bir sayı kalmadığı için demek ki bu 4'ün katı olan sayı 4 değil de 8 olmak zorunda. Dolayısıyla buradaki K değerimiz eşittir 2'dir diyebiliriz. O zaman buradaki iki sayının çarpımı 6, farkları 8, toplamları ise K2 olduğuna göre onu sağlamak zorunda. Şimdi farkları 8 olan kim var diye baktığımızda burası 9 eksi 1 iken çarpımları 6 olacak. 2 çarpı 3, 3 çarpı 2'yi de buraya koyarsak Toplamlarının da 10 olmasını sağlayan 6 artı 4 eşitliği sağlanmış olacaktır. Şimdi bize A değeri nedir diye sorulduğuna göre 9 eksi 1 8'i veriyordu. Yani bu kutuda yazan sayımız A olduğuna göre A'yı eşittir 1 olarak bulmuş oluruz. Dördüncü soruda hemen payda eşitleyerek başlarsak yukarısı i artı 1'in tam karesi iken bu kareyi de dağıtarak yazdığımızda aşağısı i kare olacaktır. Burada yine payda eşitlersek i eksi 1'in karesi bölü yine i kareye ulaşmış oluruz. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyoruz. Hemen bu eksiyi başa atalım. Buradaki i karenin eksi 1 olan eksisini de yine burada başa atalım. Şimdi bunun tam karesini açtığımız zaman birincinin karesi i kare eksi 1 ile ikincinin karesi 1 her zaman birbirini götürecek. Yani burada sadece çarpımlarının iki katı olan ortadaki kalacak. Yani 2i kalacaktır. Önünde eksi olduğuna göre hemen eksi 2i'dir diyelim. Aynı şekilde burada da birincinin karesi ile ikincinin karesi birbirini götürürken çarpımlarının iki katı eksi 2i ortada kalacak. Önünde de eksi 2i olduğu için buna da artı 2i'dir dersek cevabımız 0 olarak gelmiş olur. Beşinci soruda kare içinde x, x doğal sayısının 12 ile bölümünden kalan, altıgen içinde y 9 ile bölümden kalan şeklinde tarif ediliyor. AY iki basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre burada kullanılan A bir rakam olmak zorunda. Yani bir rakamın da 12 ile bölümünden kalan kendisi olacaktır. Dolayısıyla burası A'dır diyebiliriz. Çarpı buradaki A7 sayısının da 9 ile bölümünden kalanla bunu çarptığımız zaman eşittir 15 olacakmış. Şimdi bu ikisinin çarpımı 15 olacaksa eğer buradaki A rakamımız neler olabilir diye bakarsak 9 ile bölümden kalan 9'dan küçük olacağına göre bu 3 olduğu durumda 5 veya 5 olduğu durumda 3 olacaktır. Başka da 1'e 15 gibi bir rakam bunu sağlayamaz. Çünkü bu sayının 9 ile bölümden kalan 15 olamaz. Şimdi bunları bir denersek A'nın 3 olduğu durumda buradaki sayımız 37 olacaktır. Ve 37'nin 9 ile bölümünden kalan 1 olacaktır. Fakat biz buranın 5 olmasını istiyorduk. Yani A'nın 3 olmadığını görmüş olduk. Şimdi A'nın 5 olduğu duruma bakarsak o zaman 57'yi 9'a bölersek 6 kere 9 54, kalanımız 3 olacaktır. Zaten kalanın 3 olmasını istiyorduk. Dolayısıyla A değerimiz buradan 5 olarak gelebilmiş olur. 6. soruda bir A pozitif tam sayısının kökü BC tam sayıları için bu şekilde yazılabilir. Bu eşitlikte B sayısı en büyük değerini aldığında, yani dışarı çıkabilen her şeyi dışarıya çıkarttırdığımızda kök A büyükse B artı C'den bu sayıya tüm sayı denilmiş. Buna göre hangisi bir tüm sayıdır denmiş. Şimdi hemen buranın kök 18 olduğunu biliyoruz. 9 çarpı 2 diye yazarsak burası 3 kök 2'ye eşittir. Bu ikisini topladığımızda 5, 5'ten büyük müdür kök 18 diye bakarsak her iki tarafın karesini aldığımızda 18 25'ten büyük olmadığı için A'nın bu şartı sağlamadığını bulabilmiş olduk. Şimdi bunu da kök 20, bunu da 4 çarpı 5 diye yazarsak 2 kök 5'tir. İkisini topladığımızda 7 ile kök 20'yi kıyaslarsak yine kareleri 20 ve 49 olduğu için B şıkkı da bu eşitliği sağlamamış olur. Hemen C'ye geçelim. 45 9 çarpı 5 diye yazıp 3 kök 5 olarak açarsak 3 5 daha 8. Acaba bu küçük müdür kök 45'ten? Karesi 45, karesi 64. Bu da eşitsizliğimizi sağlamamış oldu. 50 için değerlendirdiğimizde burası 25 çarpı 2 yani 5 kök 2'dir. İkisini topladığımızda 7 küçük müdür acaba kök 50'den dediğimizde her iki tarafın karesini aldığımızda bu sayının bu eşitsizliği sağladığını bulabilmiş oluruz. 7. soruda her biri boş olmayan ABC kümeleri E evrensel kümesinin alt kümesidir denmiş. C B'yi, B de A'yı kapsıyor. Şimdi öyle bir C kümesi çizelim. C B'yi kapsıyor, yani B bunun içinde, A da yine bunun içinde olacak. Aynı zamanda evrensel kümenin eleman sayısı C'den büyük olduğuna göre burada kesinlikle bir eleman olduğunu anlayabilmiş oluyoruz. Yani X'in kesinlikle boş küme olmaması gerekir. Aynı zamanda bunların hiçbiri de boş küme değildi. O zaman buraya Y, Z, T koyduğumuzda Y'nin de kesinlikle boş küme olmaması gerekir. Fakat buraya yazdığımız Z ve T'de eleman olmak zorunda değil. Çünkü mesela T'de eleman olmazsa C kümesinin içinde zaten Y, Z, hatta Y'nin boş olmadığını biliyoruz. Sadece Y'nin olması bile bunun boş küme olmamasını sağlamış olur. Aynı şekilde Z içinde burada da bir eleman olmayabilir. Burada bir eleman olmazsa B A'yı kapsadığı için A'nın içindeki eleman zaten B'nin de elemanı olduğu için bunların boş küme olmamasını da sağlamış olur. Yani bizim buradan çıkardığımız sonuç Y'de ve X'te kesinlikle bir elemanın olduğu. Şimdi bize bu kümelerden hangileri boş küme olabilir diye sorulmuş. Burada A'nın değili var. A'yı kapatıp dışarıya baktığımızda X, Z, T. Buraya hemen X, Z, T elemanlarını yazalım. Bunun kesişimi B kümesiyle. B kümesinin içinde de Y ve Z olduğuna göre bunlara baktığımızda ikisinde ortak olan Z'dir. Ve buradaki Z'nin biz illa dolu bir eleman olmak zorunda olmadığını söylemiştik. Yani burası sıfır elemanlı da olup dolayısıyla bu bir boş küme olabilir. Yani birincisi boş küme olabilirmiş. Hemen 2'ye geçelim. C'nin A'dan farkı. C'nin A'dan farkına baktığımızda A'yı kapattığımızda burada Z ve T görüyoruz. Z ve T'nin değilinde ise bunların değilinde X ve Y var. Biz X'in de Y'nin de kesinlikle dolu elemanlar olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla buranın boş kümeye eşit olma ihtimali yoktur. Hemen üçüncüye geçersek B'nin değili. B'nin değilinde kapattığımız zaman T ve X var. X ve T diyelim. Bunun farkı C birleşim A'dan. C birleşim A, C zaten A'yı kapsadığı için Y, Z, T olacaktır. Y, Z, T'den buradaki farklı elemana bakarsak burada ise X elemanı var. X'in kesinlikle evrensel kümenin C'den daha büyük olduğunu söylediği için burada bir eleman olması gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla bu da boş küme olamaz diyebiliriz. Yani cevabımız A şıkkında gelmiş olur. 8. soruda bir kağıdın üzerinde tutulduğunda 8. soruda aletler bir kağıdın üzerinde tutulduğunda yazılı sayının rakamları toplamı 1 nolu hanede, kareleri toplamı 2 nolu hanede, ikişerli çarpımlarının toplamı 3 nolu hanede yazılıyormuş. O zaman hemen buraya da uygularsak buradan A artı B artı C'nin eşittir 10 olduğunu, A kare artı B kare artı C karenin eşittir 38 olduğunu, AB artı BC artı ikişerli çarpımlarında eşittir X olduğunu çıkarabiliriz. Hemen bu ilk eşitliğimizde her iki tarafın karesini alırsak buradan kare aldığımızda birincinin karesi, ikincinin karesi, üçüncünün karesi artı iki parantezinde bunların ikişerli çarpımları yani AB artı BC artı AC'ye ulaşmış oluruz. Eşittir 10'un karesinden bu da 100'e eşittir diyebiliriz. Şimdi A kare artı B kare artı C kare eşittir 38 olduğuna göre yanında da artı 2 parantezinde bizden istenen ifade x vardı. Burası eşittir 100 olduğu durumda hemen 38'e eşitliğin diğer tarafına eksi olarak atalım. Yani burası 62 eşit olsun. 2x 62 ise buradan x değerini de 31 olarak B şıkkında bulmuş oluruz. 9. soruda A sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere denkleminin kökleri bize x1 ve x2 olarak verilmiş. X2'nin x1 türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hemen iki kök var elimizde ve kökler toplamını uygularsak eşittir eksi b bölü a'dan bu 1 bölü a olacaktır. Aynı şekilde kökler çarpımımız da x1 çarpı x2 de c bölü a'dan bu da 1 bölü a'ya eşit olacaktır. Şimdi bu ikisi birbirine eşit olduğuna göre bunlar da birbirine eşittir dersek x1 çarpı x2 eşittir x1 artı x2 olduğuna göre soru bizden x2'nin değerini istiyor. O zaman hemen x2'li olanları bir araya, x2'siz olanları diğer tarafa toplayalım. Yani bunu eşitliğin diğer tarafına atmış olduk. Şimdi x2'ler bir tarafta ve ortak olan x2 parantezini alırsak burada x1 eksi 1 eşittir x1'e ulaşmış oluruz. X2 istediğine göre bunu da eşitliğin diğer tarafına çarpım durumundaydı. Bölüm olarak geçirdiğimizde x2'yi x1 bölü x1 eksi 1 olarak B şıkkında bulmuş oluruz. 10. soruda parabolün pozitif x eksenini kestiği nokta A, negatif x eksenini kestiği nokta B ve orijin O olmak üzere. Hemen şunu bir resmetmeye çalışalım. Burayı B'de, burayı A'da kesiyormuş. Aynı zamanda OB'yi buraya K birim dersek OA ise bunun iki katıdır diyebiliriz. Yani hemen buradan köklere gidersek sıfırın sağında 2K birim geldiğimizde bir kökümüz K olurken sıfırın solunda K birimdeki kök ise bize kökü eksi K olarak verecektir. Yani burada elde ettiğimiz denklemin kökleri aslında 2K ve eksi K'dır diyebiliriz. Hemen buradan kökler çarpımına gidersek ikisinin çarpımı eksi K kare eşittir C bölü A'dan eksi 18 olacaktır.
Eksiler birbirini götürsün ve k kare eşittir 9'dan k eşittir 3 ya da k eşittir eksi 3'tür diyebiliriz. Buradaki k'yı pozitif aldığımıza göre biz k eksi 3 olamaz ve k değerimiz eşittir 3 olarak gelecektir. O zaman aslında bizim bir kökümüz 6, diğer kökümüz ise eksi 3'tür diyebiliriz. Şimdi bize p'yi sorduğuna göre kökler toplamını kullanırsak buradan ikisinin toplamı 3 eşittir. Eksi b bölü a yaptığımızda p artı 2'dir diyebiliriz. Buradan da p değeri eşittir 1 olarak gelmiş olur. 11. soruda bir kumbara deliğinden aynı anda en fazla 2 tane madeni 1 lira atılabilmektedir. Buna göre elinde 4 farklı madeni 1 lira bulunan Ekim bu paraların tamamını kumbaraya kaç farklı şekilde atabilir diye sorulmuş. Öncelikle bu paraların hepsini tekli atabilir, yani 1 1 birli atabilir veya bir tanesini ikili atıp diğer ikisini birli birli atabilir veya ikili ikili şekilde atabilir diyelim. Şimdi bunların hepsini birli birli atacaksa o zaman bunların hepsi birbirinden farklı paralar olduğuna göre bunları 4 faktöriyel şekilde sıralayarak bunun içine atabilir. Veya diyelim ikili grupladığında bu 4 tane paradan herhangi ikisini aldığında diğerlerini ise birli birli atmak zorunda kalacak. Yani elinde bu durumda 3 tane grup olmuş olacak ve bu 3 farklı grubu bunun içine yine 3 faktöriyel şekilde atabilir diyebiliriz. Veya ikili ikili grupladığında bu 4 taneden herhangi iki parayı aldığında geriye kalan ikili zaten burada olacaktır. Şimdi aynı zamanda bu 4 tane paradan her ikiliyi hesapladığımız zaman mesela AB'yi hesapladığımızda bu ikiliye otomatikman CD olacak. CD'yi hesapladığımızda buraya otomatikman AB gelecektir. Dolayısıyla 4'ün ikilisi bölü 2 tane ikili grup yapabiliriz diyebiliriz. Çünkü ikiliyi aldığımızda diğer ikiliyi almakla bunların yer değiştirmesi yine bize aynı grubu verecektir. Ve diyelim burada iki farklı parayı artık ikili ikili olduğu için 2 faktöriyel şekilde buraya atabiliriz. Hemen 4 faktöriyeli hesaplarsak burası 24 artı 4'ün ikilisi 6 çarpı 3 faktöriyelde 6 yapar ve buradan da 36'ya ulaşmış oluruz. Burada da bunlar birbirini götürür ve 4'ün ikilisi 6 olduğuna göre bunların hepsini toplarsak 60 artı 6'dan cevabımız C şıkkında gelmiş olur. 12. soruda Türkan Hanım bir servis tabağı, bir yemek tabağı, bir çorba kasesinden oluşan yemek takımında mavi, sarı, kırmızı renkli olmak üzere 3 tanesine sahiptir. Türkan Hanım akşam yemeği için 3 takımı yan yana renklerine dikkat etmeksizin rastgele en alta servis, ortada yemek ve en üstte çorba kasesini koyarak 3 kişilik servis açmıştır. Bu yemek takımlarının her birinde tüm tabakların aynı renk olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Öncelikle hemen tüm durumla başlarsak en alttaki servis tabaklarını 3 faktöriyel şekilde sıralayabilir. Bunların üstüne yemek tabaklarını yine 3 faktöriyel, çorba kaselerinde yine 3 faktöriyel şekilde sıralama yapabiliriz. Şimdi yukarıya geçtiğimizde istenen durum Tüm hepsinin aynı renk olmasıydı. O yüzden en alta yine mavi, kırmızı ve sarı olacak olan servis tabaklarını yine istediği gibi sıralama yapabilir. Yani bunları 3 faktöriyel şekilde sıralar dediğimizde diyelim ki burada mavi, kırmızı ve sarı servis tabağı oldu. Artık çorbaya bunun üstüne mavi gelmek zorunda, dolayısıyla 1, bunun üstüne kırmızı yemek takımı tabağı gelmek zorunda 1, bunun üstüne sarı yemek tabağı bir şekilde gelebilir. Aynı şekilde çorba tabakları da aynı renk olacağı için bunlar da bir durumda gelebilir diyebiliriz. Hemen buradaki 3 faktöriyelleri götürelim. Yukarısı 1 bölü 3 faktöriyel 6 çarpı 6'dan cevabımız E şıkkında gelmiş olur. 13. soruda dik koordinat düzleminde P, Q, R, T polinomlarının grafikleri gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri polinomdur diye sorulmuş. Şimdi hemen buranın 0 olduğunu biliyoruz. Buradaki köke A kökü diyelim. Buradaki köke de B kökü diyelim. Şimdi burada birinci ifadeyi yazmaya çalıştığımızda elimizde zaten P'nin kökleri var. Burada katsayı olacak fakat buradaki katsayılar bizim polinom olup olmamamızı etkilemediğine göre bunları yazmamıza gerek yok. Direkt kökleri yazarak polinom olup olmadığını görebiliriz. Hemen buradan x eksi bir kökümüz a çarpı diğer kökümüz x eksi 0 ve x eksi b'dir diyebiliriz. Qx'e geçtiğimizde kökleri 0 ve b olduğuna göre bu da x çarpı x eksi b olacaktır. Bunlar birbirini götürdüğü durumda payda da x'li ifade kalmadığı için birincinin polinom olduğunu söyleyebiliriz. Hemen ikinciye geçelim. Qx'e baktığımızda 1 kökü 0, 1 kökü b, yani x çarpı x eksi b bölü tx'e baktığımızda bunun bir kökü var. Bu da sadece b olduğuna göre burada da payda da x'li bir ifade kalmadığı için x'e eşit çıktığı için ikincinin de polinom olduğunu söyleyebiliriz. 3'e geçtiğimizde qx köklerimiz 0 ve b'ydi. Yani x çarpı x eksi b çarpı rx bunun bir kökü ise a idi. Yani x eksi a bölü px dediğimizde bu da x eksi a çarpı x eksi 0 çarpı x eksi b olacaktır. Burada tabii ki k1 ve k2 katsayılarımız var fakat bunlar polinom olup olmamamızı etkilemeyeceği için burada da payda da x'li ifade kalmadığına göre bunun da polinom olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız D şıkkında gelmiş olur. 14. soruda B A'dan büyük olmak üzere A ve B ardışık çift doğal sayılardır denmiş. Hemen buradaki logaritmik tabanımız 4 olduğuna göre bunun karesini alalım. Logaritma 4 tabanında bunun da karesini aldığımızda ifadeyi değiştirmemiş fakat görüntüsünü değiştirmiş olacağız. Hemen bu ifadeyi de ayırarak yazarsak bu da logaritma 4 tabanında y artı logaritma 4 tabanında x karedir. B A'dan büyük ve bunlar ardışık çift doğal sayılarsa B A'dan 2 fazla olmak zorunda. Yani bu ikisi birbirine eşit olduğuna göre demek ki aslında burası bize 2'yi verecekmiş. Yani logaritma 4 tabanında y eşittir 2 olacaksa her ikisini de 4 ile kaldırdığımızda buradan y'yi eşittir 16 olarak bulmuş oluruz.
15. soruda kilogram cinsinden farklı ağırlık kapasiteleri olan iki terazinin dairesel göstergeleri yer almaktadır. Hemen bunlar eşit aralıkta olduğuna göre burada bir dilim, burada 2, 3 dilim olduğuna göre demek ki bunun 3 katı buna eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla logaritma 2 tabanında y eşittir 3 çarpı logaritma 2 tabanında x dersek hemen bu 3'ü de bunun üstüne geri atalım. Burada da tabanlar eşit olduğuna göre y eşittir x küptür diyebiliriz. O zaman hemen buradaki ifadede de y gördüğümüz yere x küp yazalım. Burası logaritma x küp tabanında x üzeri 6 gelirken 6 başa katsayı olarak 3 ise paydaya bölüm olarak düştüğünde geride logaritma x tabanında x'imiz kaldı ki onun 1 olduğunu biliyoruz. Yani buradaki göstergenin değeri aslında 2'dir diyebiliriz. Şimdi bize kırmızı kısmın kaç olduğunu sormuş. O zaman 1 bölme 2'yi gösteriyorsa 1, 2, 3, 4 bölme 4 çarpı 2'den 8'i gösterecektir. Yani cevabımız C şıkkı. 16. soruda dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarının grafikleri gösterilmiş. Boyalı bölgenin alanı hangisine eşittir diye sorulmuş. Öncelikle bu ikisi y ekseni üzerinde kesişiyor. Hemen y'yi kestiği yerleri bulabilmek için x'lere 0 verirsek buradan x'e 0 verdiğimizde bu nokta logaritma a artı 2'ye eşittir. Burada ise x'e 0 verdiğimizde aynısı 2 çarpı logaritma a'dır diyebiliriz. Hemen bu 2'yi a'nın tepesine tekrar geri çekelim. Tabanlarımız aynı olduğuna göre bunlar birbirine eşittir diyebiliriz. Yani a kare eşittir a artı 2'dir diyebiliriz. Hemen hepsini bir araya geçelim. A kare eksi a eksi 2 eşittir 0 olduğu durumda çarpanlarını ayırırsak buradan a eşittir 2 ya da a eşittir eksi 1 gelecektir. Fakat logaritmanın tanım aralığında burası pozitif olmak zorunda. Dolayısıyla a eksi 1 değil 2 olmak zorundadır diyebiliriz. Hemen o zaman buradaki a gördüğümüz yere 2 koyarsak burası logaritma 10 tabanında 4 olacaktır. Yani aslında şu an biz buradaki yüksekliği bulabilmiş olduk. Logaritma 10 tabanında 4 olarak. Şimdi de tabanı bulduğumuzda o zaman alana gidebilmiş olacağız. Şimdi bu doğrunun x eksenini kestiği yeri bulabilmek için hemen y'ye 0 verelim. A'yı da 2 olarak bulmuştuk. Y'ye 0 verirsek buradan x eşittir eksi logaritma 10 tabanında 4 olacaktır burası. Eksi logaritma 10 tabanında 4. Şimdi aynı şeyi bunun için yaptığımızda yine y'ye 0 verirsek buradan da x eşittir 2 log a olacaktır. A'yı 2 olarak bulmuştuk. Hemen bunu da diğer tarafa üstüne atarsak burası da logaritma 10 tabanında 4 olacaktır. Şimdi bu üçgenin alanını bulabilmek için artık taban büyükten küçüğü çıkartırsak 2 tane logaritma 10 tabanında 4 olur elimizde. Çarpı yüksekliğimiz zaten logaritma 10 tabanında 4'tü.
Taban çarpı yükseklik bölü 2 dediğimizde bu ikiler birbirini götürecek ve cevabımız logaritma 10 tabanında 4'ün karesi olarak gelecektir. Şimdi cevaplarda bunu göremiyoruz. Hemen o zaman buradaki 4 yerine 2 üzeri 2 diyelim ve buradaki 2'yi bunun başına katsayı olarak atalım. Yani 2 çarpı logaritma 10 tabanında 2'nin karesidir diyebiliriz. Cevapta bu da olmadığına göre hemen şu kareyi açarsak buradan 2'nin karesi 4 çarpı logaritma 10 tabanında 2'nin karesi dediğimizde cevabımız E şıkkında gelmiş olur. 17. soruda AN ve BN aritmetik dizileri için AN dizisinin ortak farkı 3, BN dizisinin ortak farkı 2 olmak üzere bize bir eşitlik verilmiş ve bu ifadenin değeri nedir diye sorulmuş. Öncelikle hemen gördüğümüz büyük olan terimleri küçüğe benzetelim. A7 zaten küçük olan B10'u B7'ye bağlı yazarsak artı 10'dan 7 çıktığında 3 çarpı ortak fark. Ortak farkın 2 olduğu verilmişti, eşittir 100'dür diyebiliriz. Dolayısıyla A7 artı B7 6'yı diğer tarafa eksi olarak atarsak 94'tür diyebiliriz. Hemen bize bu ifadeyi sorduğuna göre A10 da A'lı olan aritmetik dizinin büyük terim olduğuna göre bunu da 7'ye bağlı yazarsak 10'dan 7 çıktığında bu da 3 çarpı A'nın ortak farkı olacaktır. Artı 1 de B7, yani soru bize bunu soruyor. Şimdi A7 artı B7'nin zaten 94 olduğunu bulmuştuk. 3 kere 3 de 9 olduğuna göre bu ikisini toplarsak cevabımız 103 olarak gelmiş olur. 18. soruda bu fonksiyonu için ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncülde x ekseni bir noktada keser demiş. X ekseni kestiği yeri bulabilmek için hemen y'ye 0 verelim. Yani buradan eksi 1'e eşitliğin diğer tarafına artı 1 olarak atalım ve mutlak x eksi 1 bölü mutlak x eşittir 1'dir dediğimizde bu diğer tarafa çarpma olarak geçecektir. Yani mutlak x eşittir mutlak x eksi 1'e ulaşmış oluruz. Şimdi her iki tarafın karesini aldığımızda bu eşitlik bozulmayacaktır. X kare eksi 2x artı 1 dediğimizde buradan 2x eşittir 1. Yani x eşittir 1 bölü 2 de x eksenini kestiğini bulmuş olduk. Zaten soru bize bir noktada keser demişti. Bir tane x değeri çıktığına göre birinci öncülün doğru olduğunu söyleyebilmiş olduk. İkinciye baktığımızda bunun çift fonksiyon olup olmadığını incelememiz istenmiş. Çift fonksiyon olup olmadığını anlayabilmek için x gördüğümüz eksi x koyup bu fonksiyonların birbirine eşit olma ya da olmama durumlarını incelememiz gerekecektir. Şimdi buradaki eksi birler birbirine eşit, mutlak x ile mutlak eksi x de birbirine eşit. Fakat mutlak x eksi 1 ile eksi x eksi 1 birbirine eşit değildir. Dolayısıyla bunlar fx ile f eksi x birbirine eşit olmadığına göre buna bir çift fonksiyondur diyemeyiz. Üçüncüde tanımsız yapan iki tane x değeri vardır demiş. Şimdi buradaki ifademiz rasyonel bir ifade olduğuna göre buradaki paydayı 0 yapan sadece x eşittir 0 değeri vardır. Dolayısıyla iki tane değil bir tane x değeri vardır diyebiliriz. Yani cevabımız A şıkkında gelmiş olur.
19. soruda a gerçel sayı olmak üzere fx tüm x gerçel sayıları için sürekli bir fonksiyon olduğuna göre a'nın en geniş değer aralığı hangisidir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle payımızı eşittir 0 yapan bir değer yok. Demek ki paydamızı da eşittir 0 yapan bir değer yok ki bu süreklidir diyebilelim. İkinci dereceden bir denkleme eğer 0 yapan bir değer yoksa demek ki bunun kökü yoktur. Dolayısıyla buradaki ifadenin kökü yoksa deltası sıfırdan küçüktür diyebiliriz. Hemen buradan diskriminanta geçersek b kare eksi 4 çarpı 1 çarpı a küçüktür 0 dediğimizde ortak olan a parantezini alalım. A eksi 4 küçüktür 0. Buradan köklerimiz 0 ve 4 olarak gelecektir. En yüksek dereceli terimimizin işareti artı eksi artıdır dediğimizde sıfırdan küçük olan yerleri istiyoruz. Dolayısıyla 0 ve 4 aralığıdır diyebiliriz. 20. soruda bize y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Limit x giderken 1'e soldan gx ifadesinin değeri nedir diye sorulmuş. Öncelikle burası h'a bağlı, hemen h gördüğümüz yere 0 koyarsak burası f2 olacaktır. Sıfırdan büyük değerler koyduğumuzda 2'nin sağı olacaktır. Bu f fonksiyonu olduğuna göre 2'nin sağından gelirken fonksiyon burada 4'e yaklaştığını görebilmiş oluyoruz. Yani gx eşittir buradan fx eksi 2 artı 4'e eşittir diyebiliriz. Şimdi bizden 1'e soldan giderken istiyor bunun limit değerini. O zaman limit x giderken 1 sol, burası da limit x giderken 1 sol. Buradaki ifade 1 koyduğumuzda eksi 1'dir. 1'den daha küçük değerler koyduğumuzda ise eksi 1'den daha küçük değerlere ulaşabilmiş oluruz. Şimdi eksi 1'den daha küçük değerlerle gelirken de burada fonksiyon 3, 6 değerine yaklaştığını görüyoruz. İkisini topladığımızda cevabımız 10 olarak gelmiş oldu.